Maestro kayıt. Evet yarışmaya bakalım. Beste'nin bitkiler tırt, kediler yemiş. Beste elendi. Yarkın Hoca Yarkın Hoca'nın bitkiler bir tık soluk kalmış ya. Onlar da elendi. Yarkın Hoca da eledik. Zaten Serhat geç başladı. Serhat zaten katma bile. Serhat da elendi. Burada winner winner chicken dinner. Ben kazandım. Bu kadar basit. Evet. Şu Beste'yi arayalım da bir yıl sonu hesabımızı görelim ya. Alo.
Alo Alper.
Beste nasılsın?
İyiyim kankam sen nasılsın?
E, yıl sonu geliyor. Bu yemek işini ne yapacağız?
Ya yemek işini biliyorsun zaten benim bitkileri gördüğün bombastik şekilde. Yani e, ısmarlarsınız bir ara dert etmeyin çok.
Yani e, kazananın kim olduğu bence belli ama siz gene aranızda artık paramı toplarsınız. Bir şey yapın da şu yemeği yıl sonu olarak aradan çıkaralım ya yeni yıl kutlarken.
Tamam tamam toplarsınız dert etmeyin parayı falan şimdi. İstersen görüşelim konuşalım.
Tamam sen ekibe bir haber ver de beraber bir buluşalım bir gün.
Tamam tamamdır.
Hadi görüşürüz.
One eternity later.
Buyurun efendim.
Teşekkürler. Evet Beste ne yapacağız bu e, yarış?
Ne yapacağız? Kahveler benden, yemekler sizden olacak. Tabii.
Yani video aslında ortada. Görüntüleri bana attınız, paylaştık.
İzleyeceğiz şimdi.
Evet, burada tekrardan izleyeceğiz.
Ya tamam itiraf et artık. Geç başlamama rağmen ben kazandım.
Yani bunun kararını aslında bir oylamayla e, Instagram'dan verilse daha mantıklı olur. Herkesin son hali paylaşıldığında.
Yok.
Ya bu- buna gerek yok abi. Benim bitkilerim gayet yeşil. Arkadaşlarım ya Besti'ninkini kedi yedi. Yarkın Hoca'nınki en son
Şeyi de al, şeyi de al.
Allah'a emanet ben gidiyorum dedi yani.
Yarkın Hoca'nınkiler biraz grip olmuş gibi ya. Solmuşlar.
İşte yani abi ya bakamıyorsanız girmeyin bu işlere. Benim gibi bir adam var burada yani.
Yani burada jüri sensin. Yarışmada da olsan bizimle hiç fark etmez. Biliyorsunuz ki Alper bu işi yıllardır yapan, bilen insan. Ki bitkilerimizin durumu da şimdi gerçekleri konuşacak olursak nasıl yapılmazı göstermiş <laughs> olacağız size gibi duruyor biraz da. Sen gidişatta sürekli rez- şeyleri gördün. Videolarla, görsellerle gerek takipçilerimizle paylaştık, gerek seninle paylaştık.
Evet.
Süreci kendi aramızda yönetmeye çalıştık. Ama başarımızı etkileyen sebepler var burada.
Evet.
Bunlardan bahsedeceğiz. Yarışmanın kazanından bahsedeceğiz ve Alper'in <laughs> bitkilerimize açık, objektif yorumlarından bahsedeceğiz. Herkes hoş geldi. Şu andan itibaren eğer bizi ilk defa izliyorsanız ben Beste, kamera arkasında Serhat var şu anda. <laughs> Şöyle koyayım. Ve Yeşil Topraksız Tarım'dan Alper Gücüyener efendim.
Nasılsın Alper? Öncelikle bir ay oldu.
Ee, evet.
Tabii aralarda biz görüştük arkadaşlar. Onları da yani şey yapmadık ama
Ve e, Serhat'la değil.
Yalan söylüyor görüşmedik.
biz görüştük. Dedikodular yapıyoruz arada toplanıp. Nasılsın? İyi misin? Görüşmeyeli.
Ee, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim.
Ekipçe nasılsınız? Ekibin çünkü
Alper bugün nasılsın Alper?
İyiyiz.
iyiyim Serhat.
Bugün ama öğlen nasıldın, akşam nasıldın?
Yarın sabah nasıl olacağım?
Aynen.
Alper bugün nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bir dakika, bugün nasılsın? Öyle bir öyle bir vurguyla söylüyorsun ki.
Öğlen nasıldın? İkindi ezan okunurken nasıldın? <laughs> Evet, iyiyiz. Ekipçe de iyiyiz. Şu aralar üstümüzde bir nazar var. Arkadaşlar siz de storylerden biliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Bazı işlerimiz yolunda gitti. Bazıları gidemedi. Hastalıkları atlattık. Şu anda da Yarkın Hoca aramızda değil. Kendisi tabii ki de kazanamadığı için gelmemeyi bence. Ben öyle düşünüyorum.
Hocama böyle bir itham söyletmem, yaptırmam. Hocam benim canım ciğeri.
Yani şimdi bence burada yapılacak yorumları yüz yüze duymak istemedi gibi geldi bana.
Yani başlangıçtaki e, iddialardan sonra.
Ben yaparım, e, ben bakabilirim, benim evim balkonlu, kapatırız orayı Alper, büyük kuleler de yaparız Alper dedi ve şimdi oralara hiç girmeyelim.
Evet.
Hocam bunun böyle olmadığını ben ve takipçilerimiz biliyor. Şimdi sizin için buradan bir kalp serenamesi.
Şimdi istersen süreci sen yorumla, sonra da teker teker videolarımızda bitkilerimizin sürecine bakıp onları yorumlayalım.
E, evet. E, aslında kararı 3-4 hafta içerisinde verdik. 3-4 haftalık bir süreç zaten sonuçlar belli oldu. Buradaki tabii ki en başından beri beklediğimiz ve konuştuğumuz olay olumsuz hava şartlarından kaynaklı olarak ve evdeki konulardan kaynaklı olarak güneş ışığı problemi oldu. Kazanandan başlamayacak şekilde mi yapalım yoksa e, ilk kimin videosundan başlayalım?
Aynen. Bence ilk benden başlayalım. Çünkü gerçekten gerçekleri konuşacak olursak burada. Benim bitkilerim öldü. Yani
Beste Hanım ben de tam onu soracaktım. Demin mutfakta size kahve yaparken boş bir Hidrobox gördüm. Yoksa bitkilerinizi çöpe mi attınız?
bitkilerimi tabii ki de artık ortadan kaldırmak zorunda kaldım. Çünkü yoklar. Yani o şeylerde, kahve ürünlerinde bitki yok artık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben gördüm. Eminim ki EC ve pH değerlerine hiç bakmamıştır, takip etmemiştir. Kaybetmesinin tek sebebi bu.
Yanlış. Baktım tabii ki de ama yani en kötü giden süreç benimdi. Çünkü benim sadece hava ve güneşten ziyade bir etkenim daha vardı. Canım kızım Robin, kedim e, bitkileri yedi. Ondan başlayalım. En iyiye doğru gidelim. En sonunda senin tabii ki de bitkileri görelim ve aradaki farkları konuşalım.
Tamam o zaman öncelikle Robin'e afiyet olsun diyoruz. Ee, en azından çöpe atılmamış bir bitki diyebiliriz. Senin evinin zaten en büyük e, eksisi, dezavantajı güneş hiç almayan bir evde yaşıyorsun. O yüzden ve benim gibi yapay ışıklandırma yapmadığın için senin bitkilerin çimlenmeden sonra direkt artık sapa kalkma dediğimiz e, uzama olayına geçti.
Evet.
Bir süre sonra da öldüler.
Evet ben senin bitkilerinde mesela onu göremedim. Ee, seninkiler böyle daha dolu dolu yemyeşil çıkarken güzel güzel. Bizimkiler arkadaşlar güneş almayan evde yetişenler yani ben ve Yarkın Hoca. Böyle dümdüz çıktı çıktı. Ben de seviniyorum. Bitki çıkıyor, uzuyor falan gibi böyle ama sapa kalkma gibi bir şey mi?
Evet. Ee, buraya koyabilirsek Beste'nin ilk çimlenme fotoğrafı. Ee, onu da görürsünüz. Aslında ilk çıkışlar e, sende olmuştu sanırım.
Evet, evet.
Ee, burada sıralamayı hatırladığım kadar söyleyeyim. Serhat geçektiği için onu saymıyorum. İlk çıkışlar e, Beste'de, ikincisi Yarkın Hoca'da, en son bende oldu.
Hı hı.
Bu üçlü arasında.
Yani bizim Yarkın Hoca ile aramızda çok bir fark yok. Yani hemen hemen aynı günlerde.
E, Bana gelen bana gelen fotoğraf bir gün sonraydı.
Evet.
Ben o yüzden Beste'yi birinci kabul ediyorum başlangıçta.
Hocam.
Yani o yüzden aslında çıkışlarda sen avantajlıydın. E, tabii ki bu kulvardan ilk çıkan atın birinci olacağı anlamına gelmiyor. E, buradan da biraz böyle giydirmiş olayım.
Hızlı giden atın.
O yüzden e, sen yetersizlikten, ışıktan kaynaklı olarak çıkışlar sende ilk başta olsa da gelişimde güneşin olmadığı için senin bitki yerin e, zaten göründüğü üzere yukarıda çok bir gelişim sağlayamadılar diyebiliriz. Sadece tohum çıkışların gayet güzel oldu diyeyim.
Bu videoyu beğenip abone olup yorum yaparsanız eğer tam bir tarım kafası olabilirsiniz. Ama beğenip yorum yapmazsanız, bize abone olmazsanız, Instagram'dan, sosyal medyalarımızdan, LinkedIn'ımızdan takip etmezseniz, web sitemizi beğenmezseniz, okumazsanız bizi desteklememiş olursunuz arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli ve Beste çok üzülür.
Doğru. Bak aa üzüldü.
Ondan sonra sırada burada Yarkın Hoca olmadığı için Yarkın Hoca'ya geçelim.
Şeyi de al, şeyi de al.
Saygısız.
Şeyi de al.
E, Yarkın Hoca'nın bitki yeri de aslında
Evet neler olmuş öyle ya Yarkın Hoca'nın bitkilerine. Allah Allah. Böyle de bitki
dedim şaşırdım.
Arkadaşlar ben gerçeği açıklıyorum.
olmadı hiç.
Biz geçen gün Beste ile Yarkın hocama gittik.
Çok özür dilerim sözüm.
Ondan sonra hocam bir markete kadar gitti. Biz evde Beste ile kaldık ve oturuyorduk. Sonra ben lavaboya gittim. Ben lavabodan geldiğimde Yarkın hocanın bitkileri yoktu. Beste'ye ne olduğunu sordum. Ben gördüğümde de böyleydi dedi. Bilmiyorum muhtemelen çaldı ya da attı bilmiyorum yani.
Çok büyük bir itham.
Yani ya e, ben bilmiyorum artık aranızda ne yaşadınız ama Yarkın Hoca'nın bitki yeri bir süre sonra fotoğraf gelmemeye başladı. Artık yani o süreden sonrasında Serhat'ın dediği gibi bir kumpasa düşmüş olabilir ya da bitki yeri ölmüş olabilir. Ama kum yani senin çok iddialı olmandan kaynaklı olarak kumpas ihtimali
Ben masumum bu hikayede.
Hayır.
daha yüksek.
Şimdi bir de tabii Yarkın hocamın evinde çektiğimiz videolarda herkes gördü. Çok sağlıklı, canlı ve güzel yapraklı bitkiler var. Onlara hiçbir şey olmamışken yarışma özelinde kurduğumuz Hidrobox'taki bitkilerin yok olması bana bir garip geldi açıkçası.
Topraksız olduğu ve güneş istediği için <laughs> olabilir mi?
Her bitki güneş ister.
İstemeyen bitkiler de vardır.
Güneş istemeyen bitki yoktur.
Güneşi doğrudan ya da dolaylı olarak isteyen.
Perde arkası aynen öyle. Perde arkası ışıkla yetinebilen, karanlığı seven çiçekler de vardır, bitkiler de vardır arkadaşlar. Yarkın Hoca dedik, ondan bahsedeyim. Bu arada bunların hepsi mizah içerir arkadaşlar.
Evet. E, Yarkacan bitkileri de yani seninkilerden farksız olmadı diyebiliriz. Onunkiler de sapa kalktı. Uzadılar yetersiz güneş ışığından kaynaklı olarak. Yani burada altını çiziyorum. Burada zaten şu an İzmir'de yağışlı bir bölgedeyiz. E, yağışlı bir bölge olduğu için zaten havada güneş çok az ve evin içinde olduğu için daha da az oluyor. E, bundan kaynaklı olarak zaten bir ışık problemi yaşadık. O yüzden ilerleyen zamanlarda bunu çözmeyi düşünüyoruz.
Evet, ben şimdi çok kısa şeyi hatırlatmak istiyorum. Bir önceki videoyu izleyenlerin e, üstüne bir ay geçti ya. Biz üç tane bitki ekmiştik.
Evet.
Ee, dereotu, roka ve maydanoz.
Roka. Evet.
Üç tane bitki ekmiştik arkadaşlar. Ve Yarkın Hoca ile ben şu anda dediğimiz gibi eşit gidiyorduk böyle hani aynı dengede gidiyorduk. Tabii başta umduğumuz gibi çıksa da sonrası öyle olmadı. Şimdi senden bir de Serhat'ın bitkileri yukarı gelsin onu değerlendirmesini alalım.
Serhat yaklaşık bir 5 gün kadar.
Malum. 5 gün bir hafta kadar ama çok geçerli sebeplerden.
Evet. Yani Serhat'ın başladığında aslında birçoğumuzun bitkisi çimlenmeye başlamıştı. E, bunu gözle görüyorduk.
Hı hı.
E,
Ama canım bitkilerim aradaki farkı çok hızlı kapattı. Çok sağlı bir çıkış yaptılar.
Sapa
Çıktıklarında hepsi yeşildi. Sapa kalkmayan bitkilerim var. Benim maydanozlarım çok geç çıktı. Ve maydanozlarım hala sapasağlam. Maydanozlarıma hiçbir şey olmadı. Büyümeye devam ediyorlar. Tekrar güncel fotoğrafı yukarıya koyarız.
evet yani 8 delikte yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 3 delik maydanoz var.
2 maydanoz, 3 roka, 3 dereotu bende.
Tamam. 2 tane maydanoz varmış.
Evin ihtiyaçlarına göre diktim.
Yani Serhat'ı e, burada <laughs>
Ev o ara çok kalabalıktı. Herkes en çok ne istiyorsa onu fazla diktim ben.
Evet. E, Serhat bu durumda yani %80 hala kaybetmiş desek de %20'si çalışıyor bitkilerin. Hala bir aktif üretim şeyde. Yani Arap atı gibi diyebiliriz. Sonradan açılıyor.
Sonradan açık yani.
Hala kaybetmiş değil. Serhat'ın bitkilerine tabii ki Roka ve dereotları erken çimlendiği için ışıksız kaldı. Ne kadar geriden geliyor yanlışları görüyor olsa da e, ışık problemi halledemediği için o da sorun yaşadı.
Evet.
Ama hala maydanozuyla yarışmaya devam ediyor. En azından elenmedi.
Evet.
Ve şöyle bir şey var. Serhat'ın evinin bazı bölgeleri aslında ışık alıyor. Geldik mutfak e, videosunu çekerken de gördük.
Ben evde gün içinde kucağımda kutuyla güneş koşturdum. Normalde benim evim akşam saat güneş batımı saatlerinde yani yazın bu 6 6.30 7 oluyor. Kışın erken battığı için hesaplayamadım evde olmadığımda. Ona göre bitkilerim hep yer değiştirdi. En son baktım küçük balkonum ışık alıyor. Küçük balkona koydum ve küçük balkonda duruyor.
Ama yani gel gelelim hepimiz %100 yani %90 bile bir başarı elde edemedik. Burada dün hatta Yarkın Hoca ile konuşurken şu geçti aramızda. Ziraat mühendisiyiz hepimiz. <laughs> Ve yani evet biliyoruz da her şeyi doğru da yaptık. Biz mesela arkadaşlar şunu da söylemeyi çok isterim.
Hatta videosu çekmiştik ama bir anda telefon kapandığı için de biliyorsun ki kayıt alıyorduk.
Evet, başlangıç videosu.
İlk aynen başlangıç videosu. Başlangıçta başlarken biz Alper'i görüntülü aradık. Serhat yoktu sadece o aramada. Yine geçerli sebeplerinden dolayı ayırıyorum. Hepimiz dedi ki Alper bunu bu böyle yapıyoruz. Şunu şu kadar koyuyoruz. Bunu ölçüyoruz. Yazıyoruz kenara gibi tüm değerlerimizi, tüm e, besinlerimizi görüntülü aramada halletmiştik.
Evet.
Ben aradım mı seni yaparken kardeşim?
Aramadın.
Kendi başıma yaptım. Tamamen ilk videoyu çekerken bize verdiğim bilgilerle gerçekleştirdim.
Biz sana anlattık çünkü Yarkın Hoca.
Bana sadece iki tane bilgi verdiler. pH şunu, EC şunu geçmesin dediler.
Evet.
Tamamen onlara göre yaptım. Girdim.
Şimdi bence hazır lafı açılmışken ona da bir değinelim. Biz başlangıçta nelere dikkat ederek başladık?
Önce ilk başta Yarkın Hoca'nın hakkını yemek istemiyorum. Çünkü e, konuşurken beni Yarkın Hoca not alarak dinlediği için ve o önceki videoyu izlediği için biz aslında e, Beste ben Yarkın Hoca görüntülü konuşma yaparken Yarkın Hoca yandan okuyordu.
Lütfen. Evet. Evet.
Notlar almıştı. E, Yarkın Hoca'nın burada hakkını yemeyelim. Gerçekten hoca kavramını hak ediyor.
Doğru. Doğru.
Notlarını almıştı.
Hazırlanıp gelmişti ve her şeyini hazırlamış böyle bekliyordu sadece.
Evet, biz e, ben hariç diyelim. Çünkü ben sistemi daha önceden kullandığım için yani e, Hidrobox yaklaşık 2 yıldır sahibim ben. İlk versiyonlarını da kullanmıştım. E, full artı bu sistem olarak e, tarım kafasına 4 tane sistem verdik.
Hı.
Bunların üçüyle yarışmaya girdiler. O şekilde oldu. Ve Serhat, Beste ve Yarkın Hoca'nın sistemleri birebir birbirine eşitti.
Hı.
Hiçbir haksızlık, hiçbir şey olmadı.
Yok hayır olmadı.
Benim sadece kullandığım tohumlar farklıydı. O da e, benim sistemi sonradan kullandığım için.
Okudum anladım onaylıyorum.
Sadece gün olarak skala verecek olursam Beste ile Yarkın Hoca başladı. Ertesi gün ben başladım çünkü o gün e, yoğunluğum ve geç saatte başlamak istemedim ben.
Hı hı.
Ben sadece tohumlarımı e, ısladım bıraktım. Serhat ise biz hafta başında başladıysak hafta sonu.
Beş. Evet beş gün bir.
Hafta sonu gibi başladı diyebiliriz. Yani aynı hafta içinde başlanıldı. Şu an benim bitki yerim hala fidelikte ve yeşiller. Ben fidelik olarak başladığım için.
Hı hı.
E, Serhat'ın iki adet maydanozu yaşıyor. İki adet maydanoz fidesi diyelim. Kalan e, Yarkın Hoca ve Beste'de ki yok.
Yarkın Hoca'da e, var bu arada bitki. O da hala sökmedi hiçbir şey ama sapa kalkmış durumda.
Yani o...
Suçluyu gösteriyorum.
Geliyor. Gel annem. Annem. Kızım dur bir. Dur bir. Bir şey soracağız. Bir şey soracağız. Bir şey soracağız. Biz biraz e, yeni doğum yaptık. Bir buçuk ay oldu. Şeyiz. Neden yedin annem? Sor Alper. Sor. Cevaplayacak. <laughs>
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Oh, hadi Robin'im.
Yani Yarkın Hoca'daki bitkiler de aslında sapa kalkmış olduğu için bizim için hem, hem ticari hem de olarak hiçbir anlamı yok. E, onu kere çöp diyebiliriz. E, o yüzden yani yarışmanın burada zaten kazananlarını belirlemiş oluyoruz. Aslında
Kazananları değil. Hı, kazananlar.
sonuncu olan Burada şey yapacaktı, hesabı karşılayacaktı. O şekilde konuşulmuştu. Burada iki sonuncum var diyoruz.
Yok biz e, şöyle bir karar aldık.
İki sonuç.
Zaten hani işin realitesinde biz hepimiz olanları farkındayız ve biliyoruz. Biz burada Tarım Kafası ekibi olarak 3 kişi birleşiyoruz. Sana güzel bir akşam yemeği hediye ediyoruz. Oturacağız bir akşam yiyeceğiz, içeceğiz, eğleneceğiz.
Hak etti çocuk bunu hak etti.
Yani sen bunu hak ettin hem bize hem izleyenlerimize bugün, yarın ve ileride izleyecek olan herkese güzel bir bilgi ve eğitim vermiş oldun. Artık ondan sonra da Ocak ayında muhtemelen bugün bize getirdiğin fidelerle yeni bir yarışma bu sefer marul yetiştirerek deneyeceğiz.
Evet, e, bu sefer artık çimlendirmeden değil, direkt fideden başlıyoruz.
Şimdi aslında toparlayacak olursak bu kısma kadar hepimizin videolarını yorumladık az çok. Alper'in e, sağlıklı bitkilerini de ben şöyle <laughs> en son olarak yukarıya koymak istiyorum. E, şunu merak ediyorum. Başlangıçtan itibaren nelere, hangi değerlerin nasıl olmasına dikkat ettik? Ve köklenmeye kadar aslında ne yapmamız gerekiyordu? Bence bu süreçten bizim yapmamız gereken görevlerden biraz bahsedebilir misin?
Evet, e, ilk başta kabımıza yeterli su koymakla başladık. E, burada file saksının bir parmak geçecek kadar su koyduk. Bütün kablara eşit şekilde su koyduk. Ondan sonra pH ölçümüyle başladık. pH'ımızı 6-6,5 yani 6-7 bandına ayarlamaya çalıştık.
Hı hı.
E, hatta burada belli başlı sorunlar da yaşadık. Kullanılan miktarın fazla olmasına birden düşmeye daha işte yüksek kalma sorunları yaşadık.
Evet.
Ondan sonra EC değerimizi 1100 bandına çıkardık. Yani 1100
Benimki tam 1154 gibi bir şeydi hatta.
Evet 1100 aslında 1.1 EC'ye tekabül ediyor. Cihazlarda ölçme bantları detaylı olduğunda böyle binli olarak ölçebiliyor. Yani 1.1 EC'ye e, yeşillik grubu için ayarlamış olduk. Kaya yünlerimize istenilen miktarda yani Serhat'ın ihtiyacım dediği şekilde tohumları kök yünlerine verdik. Ondan sonra aslında bir şey yapmadık. Yani açıkça söyleyecek olursam biz Beste'yle de konuştuğumuzda ben bir iki kere bitkilerime su vermeyi unuttum. Yani çünkü benimkiler mini serada olduğu için ve benim ısı değerlerim olduğu için ben normal suyumu koyup takılıyordum böyle kendi kendine büyüyeceklerine emin olduğum için ki benim evimde yapay ışıklandırma var. E, ben de Beste kadar olmasa da e, güneş almayan bir evdeyim. Yani öğlen saat 12'ye kadar güneş alıyorum. Yapay ışıklandırma olduğu için ben çok rahattım. O yüzden e, bitkilerime haftada bir baktım denebilir.
Ama ben demiştim arkadaşlar, story'den de söyledim. Alper'in zaten dahil olduğundan itibaren o dörtlü paylaştığım storyleri izleyenler biliyordur. Instagram'dan da takip edenler. Ee, Alper hep böyle farklı, böyle daha ışık alan yerde ve bitkileri mini serada mükemmel görünüyordu ve üstüne sürekli şunu yazıyordum.
Mini serada.
Alper'le aynı şartlarda <laughs> yarışmıyoruz. Bunu kabul etmiyorum diye.
Evet.
Ama tabii ki de aslında öyle bir şey e, var ama yok.
Yani akt yani aktif olarak çalıştığım için yani ben yaptığım şöyle söyleyeyim. Bir tane kamera koydum.
Evet.
E, mini seraya koydum. Yeterince su koydum.
Kameradan bakıyordum. Yani e- evde olsam da aslında o şekilde bakıyordum.
Uzaktan.
Uzaktan eğitim almanın şartıyla uzaktan üretim de yapmışlığımız oldu bu şekilde.
O zaman şöyle diyebiliriz e, günün sonunda çıktılarımıza dayanarak bu işe yani işe dediğim hobi olarak da tabii ki yapabilirsiniz de ucundan kıyından bizim gibi küçük bir şey, sistemle başlamak isteyenler böyle sorunlarla karşılaşabilir. Yeterli güneş aldığını düşünür ama aslında almıyor olabilir. Bitkilerin büyüdüğünü düşünür, heveslenir. Bakınız ben. E, ama aslında onlar sapa kalkma dediğimiz birden böyle sanki ışık istediği için zaten sanırım olan bir şey bu.
Evet.
Yanlışsam lütfen düzelt.
Yok doğru doğru.
Heh. Ee, öyle şeyler yaşanıp çıkıyor abi bitkilerim diye düşünebilirler. Bu duruma düşenler olabilir.
Aynen.
Ee, şöyle zaten bu bir serüven olduğu için ve sistemi komple aldığınız için yani yeni tohum ya da fide alarak tekrardan üretime başlayabilirsiniz. Hatalar olması çok normal. Burada profesyonel bir sera kurulduğunda da hatalar oluyor. Eksikler illaki oluyor.
Kendimi daha iyi hissettim şu an.
Zaten şu an başlangıç zamanımız aslında çok yanlış demeyeyim de kolay bir zaman değildi. Çünkü hava şartları kapalı. Zaten e, normal seradaki insanlar bile yerine sorun yaşarken yani ev ortamında tabii ki böyle şeyler yaşanması e, çok normaldi.
Hı hı.
Yapay ışıklandırma düşünüyoruz ilerleyen zamanda ya da e, güneşli günleri bekleyeceğiz.
Çocuklar güzel günler göreceğiz güneşli günler.
Yani aslında biz ilk başlangıçta çok başarılı bir üretim beklemiyorduk. Bunu zaten en başta da konuşmuştuk. İlerleyen zamanlarda Hidrobox'un tam verimli halinde üretimleri videoları kanalınızda olacak. Ben de zaten ekte olacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz.
Evet.
Kendi farklı bir hobi sistemleriniz varsa ben DM üzerinden kendim sattığım ya da satmadığım ürünlerin şeyine de yardımcı oluyorum. Oradan da görselleri paylaştığınızda size yardımcı olurum.
Bizim bitkilerimizi alıp feyz alan varsa <laughs> şöyle Alper'in hesabını hazır yeri gelmişken aşağıya bırakalım. Ee, oradan ulaşabilirsiniz, DM'den ulaşabilirsiniz. Bize sorduğunuzda biz zaten yine Alper'e yönlendiriyoruz. Bunu da buradan söylemiş olayım. İnşallah başlarsınız. Arkadaşlar çok yani zevkli bir şey. Onların böyle büyüdüğünü görmek falan benim çok hoşuma gitmişti. Keşke tamamına erişebilseydik ama bir dahakine olacak. Hazır olacak demişken 2025 yılında söyle.
Ben onu söylemek için kalktım ya.
Tamam söyle. Evet. Hazır olacak demişken
Bir de ta- taramalıya bağladı. Taramalıya bağladı bir de.
Bana beni toplantılarda konuşturmuyorlar. Bak şöyle oluyorum. E diyorum.
Kanka
Özür dilerim Serhat bildirmem lazım diyor tamam mı?
biz Yarkın Hoca ile ikimiz ama ikimiz de ikizler burcuyuz ve Yarkın Hocama merhabalar, selamlar canım hocam.
Yarkın Hoca ile bir konuşuyor. Oğlum
yavaşla diyeceğim korkuyorum.
ben şeye başladım artık. Toplantıda konuşuyorlar. Dinleme moduna geçiyorum ve iş yapıyorum yani. Hani
Ya hele böyle çok e, hevesli olduğumuz ve üstüne hemen konuşmamız gereken bir dedikodu bir şey, kanalla ilgili dedikodu bu arada.
Kamera oynuyor.
Hani dışarıdan bir şey gelmiştir, bir şey olmuştur falan filan. Bunu da anlatmadan edemeyeceğim. Biz patır patır hocam şöyle mi olur, böyle mi olur, hocam şöyle yapalım derken Yarkın Hoca da konuşurken Serhat arada bazen diyoruz ki böl bizi. Ya biz arkadaşlar konuşmaya başlayınca böyle yapıyor.
böldürmüyorlar.
Ee, çok basit. Şu an Beste benden de hızlı konuşuyor. O yüzden biz Serhat'la farming oynamaya devam arkada.
Hazır 2025 demişken
2025 ve tekrar yapacak demişken şöyle bir kutu hediyem var benim size.
senin ne diye?
Benim hediyem bu. Sonuçta bunu eve ben getirdim.
Evet yolda e, kargocumuz Serhat.
Çok tatlı bunlar.
Evet.
Çıkarabilir miyim burada?
Evet çıkarabilirsin. Masaya dökülebilir ama 20 adet marul fidemiz var.
Allah.
Yeni denememiz artık çimlendirme değil. Çünkü çimlendirmeyi başardığınız için direkt üretim denemesi olarak olacak.
Şöyle.
Ee, inşallah ışık problemini halledebilirsek e, başarılı olacak.
Allah.
O, o- onun bir şeyini ben alırım giderken bugün.
Bunu nasıl koyayım? Şöyle.
Yarkın hocama da iletirim. Ben de başlarım ekimimi yaparım.
Evet. Bu sefer eş zamanlı bir başlangıç. Ee, ben zaten kendi hakkımı evde aldım.
Yarın başlayacağız.
Bir tane kediye verelim mi?
Kanka yer ya. Vereyim mi?
Ve
Verme? Hayır, hayır, hayır.
Ya.
Diğerlerini de yarım saat tadını alırsa.
Aynen. Yine gerekirse arkadaşlar ışıklandırma sistemlerimizi bu sefer belki bilmiyorum ne yapabiliriz o konuda. O konuyla ilgili çalışacağız.
Evet.
Daha ışık alan e, bir şekilde bitkilerimizi e, yerleştirip konumlandırıp bu sefer buradan ilerleteceğiz.
Ben burada bir soru sormak istiyorum.
Evet son.
LED ışık işe yarar mı?
Yaramaz.
Peki sen neden LED ışık kullanıyorsun?
Benim kullandığım ışıklar Spektrum bitki ledi. Yani 6500K 4300 lümen bitki ledi olarak geçiyor. Bu değerleri veren ışıklar tabii ki de kullanılabilir.
O değerdeki ışıklar işimize yarıyor yani.
Evet yani Philips'in ve e, Samsung'un aslında bitki besleyen ledleri var. E,
Tamamdır. Teşekkürler.
Reklam yoktur.
farklı firmaların da kullandığı. Ama e, dediğim gibi yani bitki ışığıyla normal led ışığın verdiği değerler bir değil. E, bunun ölçüm cihazları var. Pahalı ya da telefonda belli başlı uygulamalar var. Oradan da ölçüm yapabilirsiniz. Ben size led sağlayacağım.
Teşekkürler Alper.
Aynı zamanda burada sadece Alper'e değil teşekkür ediyoruz.
Hidroponik Türkiye'den Emre abiye.
Buradan kendisine çok selamlar. <laughs> Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Gördüğünüz gibi sistemlerimizi değerlendirdik. Geldiğimiz sonucu değerlendirdik. E, yine aslında güzel, e, eğlenceli bir videoyu sizler için paylaşmak istedik.
Eğlenceli bir.
Teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Başta kurguda biz geldik gibi görünse de Alper bugün evime misafir oldu. Senin söylemek istediğin bir şey varsa alalım.
2026'ya kadar e, ya da 25'in ortasına kadar e, bir evimde video gelmeyecek. Çünkü belli başlı argeler yapıyorum. Onların bitmesini bekliyorum. O yüzden aslında kendi kanalımdaki videolar biraz daha yavaşladı. Tarım kafasına destek vermeye devam edelim diyebilirim.
Bir
Burada biz de zaten yeni başlayanlar olarak süreci sizlerle beraber öğrenmiş ve ilerletmiş oluyoruz.
biz de Alper kardeşimin her zaman destekçisiyiz. Hep yan yanayız.
Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz 2025'te giriyoruz. Gözünü seveyim 500 abone olarak girelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
İleride, kullan ileride kullanırsın bunu.
Video çıkışı belli oldu.
Şey vardı ya bir tane alan vardı ya böyle diye geçiyordu sayfaları.